Muğla'nın gözde turistik ilçesi Bodrum'da bir dönem yöre halkının önemli bir geçim kaynağı olan mandalina üretiminde bu yıl rekolte düşüşü yaşanıyor. Tadı, kokusu ve aromasıyla öne çıkan Bodrum mandalinası tüketiciden ilgi görüyor. Yöreye özgü mandalinadan kolonya başta olmak üzere lokum, reçel, marmelat, gazoz ve cips gibi birçok ürün elde ediliyor. Bodrum Ziraat Odası Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Melengeç, Anadolu Ajansı muhabirine Bodrum mandalinasının rekoltesinde hava şartlarına bağlı olarak düşüş yaşandığını söyledi. Bitez, Ortakent, Göltürkbükü ve Gündoğan mahallelerindeki bahçelerden bu yıl 1500 tona yakın rekolte beklendiğini aktaran Melengeç şunları dile getirdi.
Geçen sene sıcakların çok olması ve son yağmurların da şiddetli olması ürün düşüklüğüne neden oldu. Bu ürün düşüklüğünün bu sene geçen seneye göre %50 kotada düşük. Bitez ve Ortakent'te 1000 ton Bodrum mandalini rekoltası var. Ayrıca Göltürkbükü ve Gündoğan'da da 500 ton rekolta bekliyoruz biz çekirdeksizden.
Mehmet Kanber de Bitez Mahallesi'nde babasından kalan 7,5 dönümlük bahçede mandalina ürettiklerini belirtti. Mandalina bahçelerinin yaklaşık 75 yıllık olduğunu anlatan Kanber şöyle konuştu.
Çocukluğumuzda çok iyi verim veren, işte 30 ton civarında yıllık rekoltemiz oluyordu. Yıllar geçtikçe işte ağaçlar da belki ekonomik ömrünü tamamladı. Gene de genç durmasına rağmen verim 15 tonlara kadar düştü. Rağbet düşünce mandalinaya ya da biz tembelleştik diye düşünüyorum. Bakmıyoruz bahçelere. Eskiden bir yıl geçimimizi sağlarken şimdi elektrik parasını zor çıkarıyoruz.